Bu açı bize yeter. Etrafta gemi var mı? Hadi gel gidelim. Delik yok değil mi gemide?
Şeyi ne yaptın?
Orada yere bıraktım.
Ha? Yok yok.
Yere bıraktım.
Ha tamam, gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Hadi gidiyoruz. Gel.
Gemide delik yok.
Tamam.
Al abi.
Anahtarı koyma yeri şurası. Koyuyorsun abi. Kapı açılıyor. Puzzle'ı ben mi çözüyorum, sen mi çözüyorsun aşağıdaki?
Sen çöz, sen çöz.
Tamam.
Ben sandıkları taşırım.
Haydi. Çok gergin şu anda.
<laughs>
Ve açıl susam açıl.
Evet, güzellik.
Kadeh, alt kilit, anahtar. Kadeh, alt kilit, yatay tek zincir. Şu. Tamam, bu değil. Kuru kafa üst dik.
Hadi be.
Evet, burası hazır.
Çok güzel. Hadi oyun yapma bebeğim.
Yukarıda başka kan sandık kaldı mı?
Vallahi sandıklara hepsine çıkmadım.
Tamam, ben çıkıyorum.
Tamam. Sen mi sıktın?
Yok.
Nasıl?
Ben sıkmadım.
Ha, yukarıda savaş var o zaman.
Olabilir. Nasip şu anda. Düştü mü? Düştü. Tamam.
Hadi abi at abi at at at.
Attım. Hayır sen değil.
Başka başka.
İki tane kaldı.
Tamam.
Attım. Ne atamadım. Attım. Bir tane kadeh buldum.
Tamam.
Sanırım başka bir şey yok abi. Gel gel, hiç orada boğulma. Bir yukarıya kolaçan edelim hızlıca, okey.
Tamam. Ne durumdayız?
Yani o iskelet şeyi. Abi şu anda arkamızda bir sulup var. Sanırım bize doğru geliyor bu herif. Aynen bize geliyor, gemiye gel. Gel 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 gel.
Geliyorum abi.
Seni çakal seni. Bizi bekledin ama.
Geldim abi geldim. Sen kaldır sen kaldır.
Kaldırdım.
Tamam geldim geldim geldim.
Gemide misin?
Tamam hadi abi. Ha gemideyim.
Tamam.
Tamirlik bir sıkıntımız yok.
Yok. Bize geliyor değil mi? Ben yanlış görmüyorum şu anda.
Vallahi ben de öyle gördüm.
Tamam.
Aynen bize geliyor. Bizim şeyimiz kaybolmaz değil mi?
Neyimiz yok. Onlar orada duruyor.
Ha, tamam.
Üzerine yemeğin memeğin hepsinin full da.
Full full.
Soldan veriyorum abi.
Tamam abi.
Verdim abi. Verdim. Çok iyi. Çok iyi.
Niye vuramadım ben bunu hala ya?
Olsun.
Allah Allah. Bu işte bir terslik var.
<laughs> Sağdan vereceğim şimdi.
Vallahi diyor. Ver abi ver ver.
Soldan vereceğim. Sağa dönüyor çünkü. Soldan vereceğim.
Ha çok mu yukarı gidiyor topları ya?
Evet evet.
Açım yok.
Sağdan deneyeyim abi vermeyi. Yok ya.
O adam gidemiyor mu? Ne yapıyor o adam ya?
Ben de anlamadım.
Gidemedi halde vuramıyorum adamı ya. Şaşırdım ya gerçekten. Harbi şaşırdım.
Birazcık kısayım senin için yelkeni hızı. Ama kaçıracak bu defa.
Kaçıyor abi o.
O bizi pusuya düşürmeyi deneyecekti ama olmadı.
O deneyecek bir de herhalde.
Köpek balığı mı bu? Aynen öyle.
Hmm,
Ona saldırsın. Adaya geri dönüyorum abi.
tamam.
Aynen de ona gidiyor galiba. Lan atma atma, köpek balığı bize gelir. Gitsin onu yesin.
Bilirsin.
Lan. Öyle bir şey yok ya. Geri zekalı herif. Geri zekalı herif. Yani sen de tam kapanacak zamanı buldun.
Vallahi ya. Çok zamansız oldu.
Tabii canım.
Öyle ne acelem vardı hemen kapandı.
Oğlum o adamı nasıl vuramadın lan?
Vuramadım ya, bir defa vurdum vura vura. Başaramadım ha.
Olsun. Olsun olsun. Tamam aldım sandık, anahtarlar bende. Neredesin?
Tamam. Öne geliyorum.
Tamam gel. Al beni.
Gemi gene oturdu herhalde ya.
Okey. Hadi Kuruk Salova gidelim.
Gidelim.
Anlaşıldı bu iş. Yolumuz biraz uzun ama olsun.
Evet. Neresi?
East ağırlıklı South East.
East ağırlıklı South East.
Hı hı. Ben bir sigara içip geliyorum.
Tamam. Ama biz hain değiliz.
Yok. Ben bu oyunu hiç öyle yavşakça oynamıyorum abi.
Evet.
Açık ve net söyleyeyim yani. Ama oynayan çok fazla insan var.
Ne diyorsun? Anahtarın birini gene saklayalım mı?
Tabii tabii saklayalım. Burası iyidir. Ne dersin bu açı?
Güzel.
Hem çıkmaya da yakın olur. Anahtarın birini ben aldım. Saklayacağım. Sen de öbürünü al, peşimden gel.
Tamam aldım.
Onu şuraya saklayacağım. İnşallah bug'a girmez. Girmedi. Tamam gel gidelim. Şuraya koy.
Geliyor bak.
Bunlar iskelet. Neyse siktir et onlar.
Hayır. Onu
Abi ne yaptın?
ben bir şey yapmadım lan. Kapı açıldı deme bana. Ne olur kapı açıldı deme. Of. Ben mi vurdum yanlışlıkla onu?
Evet.
Allah belamı, tövbe yarabbim. Neyse belki biz gitmeden kapı açılmıyordur.
O kapı kapanmazsa iyi.
Yok kapan.
<laughs> Bugün de böyle olsun.
Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Kafayı yiyeceğim. Lan açıl hadi açıl. Ne olur kurban olayım. Hadi gel. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sanki oyuna yeni başlayan acemiler gibiyiz ya. Böyle bir şey yok.
Vallahi öyle. Dur bakayım ne durumda ya kapı.
Aha. Ben dönüyorum şu anda. Hadi be. Geldim.
Abi kapı açılmış.
Tamam. Yürü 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 yürü.
Ben çıkarıyorum.
Çıkar. En alt kapıda açılmış mı?
Açılmış açılmış.
Ah tamam çıkar. Geldim abi, hemen puzzle'a bakalım. Sandık, alt kilit, üst kilit. Alt kilit. Üst kilit. Ne olur sen ol. Beni hiç uğraştırma.
Ne olur ne olur ne olur.
Tabii ki değil.
Hadi be.
Aç.
Ne durumdayız?
Değil. Değil. Bu da değil. Taç, alt kilit, üst zincir. Sanırım bu. Bu da değil. Allah. Alt kilit. Abi böyle bir şey yok ya. Bir üst yukarı.
Yapma be oğlum ya. Allah Allah. Kapı kapanıyor.
Alt zincir, üst yukarı.
Yok. Oyun bug'a mı girdi ya?
Olmadı mı?
Alt zincir. Ama
Kapı kapandı mı?
kapandı.
O zaman yapacak bir şey yok. Paraları toplayalım.
Abi 3 anahtarın ikisi boşa gitti ya.
Aynen öyle.
3 anahtarın ikisi boşa gitti ya. Oğlum dur, bir an öbür anahtarı bulamadım ya. Neredeydi anasını satayım?
Bugün bir şey var.
Heh. Allah. Geliyorum.
Açılır mı kapı?
Ha, açılır açılır.
İyi tamam.
Haydi.
Hadi bu sefer olacak.
Hadi bakalım. Come on dude.
Bu sefer hemen yukarı çıkacağım ben.
Tamam.
Sandıkları aşağı atacağım.
Abi üst kilit, üst kilit, anahtar. Üst kilit, üst kilit. Sandık mı? Değil. Tamam, okey. İki yukarı bir şey. İki yukarı. İki yukarı. Taç.
Ver hadi ver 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 ver. Allah Allah.
Çok şükür.
Abi niye almıyorsun ya? Heh.
Hepsi bitti mi? Yukarıdakiler.
Yukarıdan çoğunu aldım ama daha göremedim ya. Şu yanı başımızda var bir tane.
En yukarıda tepedekiler vardı. Onları aldın mı?
Aldım aldım aldım.
Tamam.
Şunu al. Attım yere.
Tamam.
Attım.
Nereye attın?
Yere attım. Küçük. Buraya nereden çıkacağız lan? Oo, oğlum asıllar buradaymış ya lan.
Kaçırmış mıyım?
Atıyorum, gördün mü?
Tamam.
Tamam mı? Başka kalmadıysa gel.
Sıkıntı yok ya.
Tamam. Oy. Oy.
Ne oldu?
Ne yorucu bir görevdi.
Aa, ben de biri geldi sandım ya.
Ha yoksa. <laughs>
<laughs> Oradan çekersin bunları.
Aha.
Sen şey yap ya.
Ne?
Götürme götürme. Şuradan şuraya bırakayım ben. Sen gemiye git istersen.
Tamam, okey. Nihayet. Üçüncü denemede.
Evet.
Direkt burundan gireyim mi iskeleye ya?
Yo, yanına yaklaş ya. Ne olur ne olmaz.
Tamam. Kısma o zaman. Kıstın mı?
Çapa atayım mı ha?
At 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 ha. Tamam.
Biliyorum.
Hadi hadi. Oğlum önce şeyleri satsana.
Doğru, yanlış. Yanlış bir hamle yaptım.
Birini ben aldım.
Tamam, aldım ben de.
What the hell?
Adamı haritanın öbür ucuna koymuşlar ya.
Oha. Oha, bunları gördün mü?
Gördüm.
Biraz önce oyundan çıkmış. Çabuk okutalım, çabuk çabuk.
Ne yapalım, bu akşamlık da böyle olsun.
Evet sevgili Facebook, sevgili YouTube. Bu akşam çok değişik bir tecrübe yaşadık. Umarım siz de keyifli vakit almışsınız, keyifli vakit geçirmişsinizdir. Bizleri desteklemek için kanallara abone olmayı, videoları paylaşmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bizler yeni maceralara yelken açarken inşallah sizlerle beraber yeni serüvenlerle birlikte olacağız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.